Sokaklarda bir hayat yaşıyor. Kolonya içiyor. Ben bu kolonyayı bırakmak istiyorum abi. Bugün kolonya mı abi? Limon kolonyası mı? Limon kolonyası. Bütün kolonyası olacak der ya. Biz bunu günlük içerik. Sabahına kaharık, içmeye başlarık. akşamından da bir yerde sızarak alırız. Günlük kaç paket içiyorsun abi? Kaç paket kolonya? Günlük 3 kolonya. Bitirdik. Kaç lira abi? Tenesi 5 lira. Parayı da nereden buluyor? biliyor musun? Neden abi? Bir yerlerden işte yok. O parayı. Parayı bulmak bizim işimiz zaten de. O ayrı bir mevzu da. İlaç sektöründeyim. Gözlerimi görmüyor mu baba? Ben onu diyeceğim. Gözlerin kör olmaya yaklaşmış abi. Kualiteye gittiğimde kendi götümü göremiyorum mahvedersin. Böyle manyak manyak etrafa bak. Bu kolonyayı çekmediğim zaman Çekiyon ne içiyon Şu. Abi <laughs> tamam.